Takipçilere az önce dediğim gibi İtalyana e, şeye geldik arkadaşlar ve burada da arkadaşlar yapılışını görebiliyoruz. Abiden izin aldım. O da izin verdi, Allah razı olsun. Şurada yapıyorlar arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Hacı. Yapıyorlar arkadaşlar, görüyor musunuz? Yapıyorlar arkadaşlar. Çok güzel arkadaşlar. Ya güzel olmasını diyoruz. E, Arabik.
Arabic.
O e, Yemen, El Aziziye.
Saudi.
Saudi. Oh maşallah. I am a Turkey.
ما شاء الله.
What is your name?
My name is Ahmed.
Ahmet. Ee, Ömer Fa Umar Faruk. Ee, kaç yaşındasın? on bir, on.
How?
Kaç yaşındasın? on bir, on.
From
on bir.
How?
Kaç yaşındasın? on mu? on beş mi? Yaş, yaş.
مكة.
Ben on bir.
مكة.
Mekke. Anlamadı arkadaşlar. Neyse devam edelim.
كم رقمك؟
Yapıyorlar arkadaşlar. Bakın Arapların geleneksel giydiği arkadaşlar şeyler, bakın şunlar. Arkadaşlar burada bizim pizzamız yüksek ihtimal oldu. Şöyle arkadaşlar gösterebilirim, size gösteriyorum. Arkadaşlar bakın size az önce menüyü çok iyi gösteremedim. Şimdi menüyü şöyle göstereyim arkadaşlar ama bu arada bizim pizzayı fırına koydum. Bakın arkadaşlar. Şöyle minik minik. Burada arkadaşlar çok ucuz arkadaşlar. Şöyle bir dilim bile yüz yirmi T L arkadaşlar. on iki sent. Araplara göre hocam bu çok ucuz.
اعطنا مناديل، كم هذا؟
Görüyorsunuz.
ثلاثة ريال.
لا ما أبي ثلاثة ريال، أعطي بالريال، أعطي مناديل، أعطي مناديل.
Arkadaşlar pizza var. Big one. Çok büyük arkadaşlar. otuz dokuz riyal. Biz bunun medium'unu aldık.
سعر الشركة يا عمي.
Menü de güzel arkadaşlar.
أوه، بالريال حرام عليك.
Kare, kare kod varlar.
بالعلاج يا بروح أحد يصدق عليك.
Şöyle mini pizzalar var. Arkadaşlar bu arada bizimkini koydu oraya. Şurada yukarıda şeyler var arkadaşlar. Pizza türleri. İşte bundan mı istersin, şundan mı istersin diye soruyorlar.
كذا تبدون من حاجات خفيفة ما تسوى شيء،
Şunları kullanıyorlar.
إيه.
تنزلون سوقكم.
Şu da arkadaşlar atıştırmalık. Ee, cheese, cheese değil mi? Cheese. Cheese de arkadaşlar tavuk. Burada çoğunlukla nedense kahvaltıda dahil arkadaşlar tavuk kullanılıyor. Tavukları neden bu kadar sevdiklerini bilmiyoruz. Burada et çoğu çok satılmıyor, çok az satılıyor. Nadiren bulabilirsiniz. Bakın arkadaşlar. Pizzaları arkadaşlar buradaki fırına koyuyorlar. İtalyan fırına koyuyorlar arkadaşlar ve şurada pişiriyorlar arkadaşlar. Ya hamurunu açıyorlar. Her bütün malzemelerini koyuyorlar. Arkadaşlar şuradaki İtalyan fırınına atıyorlar. Arkadaşlar uygulamayı açık bırakmıştım. Dur hemen düzelteyim. Tam bu kalsın. Bakın arkadaşlar.